Videoya şöyle başlayalım. Ben bu animeyi sevdim. Evet evet. Abi sen ne diyorsun? Ozi sen bu animenin ismine hiç baktım dediğinizi duyar gibiyim. Dediğiniz her şeyi kabul ediyorum ve neden bu animeyi sevdiğimi sizlere anlatıyorum. Hemen ondan önce en başa dönelim. Ben bu animeyle nasıl karşılaştım? Ve ondan önce de kanalıma abone olup videoları beğenirseniz bana da çok büyük destek vermiş olursunuz. Bölüm bir Başlangıç. Yine evde oturup yeni sezon animelerine baktığım bir gündü. MyAnimeList'ten aşağı doğru kaydırıyordum ve o sırada hem video için kullanacağım animelere bakıyor hem de onları kaydediyordum. İşte Oshinoko'lar, Fairy Tail'ler, efendim Alyalar derken daha da aşağılara inmeye başladım ve bir anda karşıma bu anime çıktı. The Days with My Stepsister. Önce kontrol ettiğim şey türü oldu. Çünkü ecchi olmaya çok uygun bir ismi vardı ve hayır, ecchi değildi. Türü romance'ti. O zaman içinden galiba Domestic Girlfriend'i buldum dedim. Neyse zaten kötü olur. Benzer konsept filan dedim. O zamanlar daha video ekleme fikri yoktu aklımda. Sadece kaydedip çıktığında bir iki bölüm bakarım dedim. Bölüm iki Yaz Mevsimi Animeleri videosu. Şimdi yaz mevsimi animeleri videosu çektiğimiz zamana dönüyoruz. Ben yine sakin sakin bütün animelerin fragmanlarını izliyor, görüşlerimi yazıyorum ve videonun metnini oluşturuyordum. Sonra da onunla göz göze geldim. Hadi benim de fragmanımı izle diye bana bakıyordu resmen. İyi, şuna da bir bakayım dedim. Aynı şu şekil fragmana tıkladım. İlk on beş saniye. Heh, işte Domestic Girlfriend V ikiymiş gerçekten. Fragman bitince. Yoksa, yoksa bu anime daha derin bir şeyler mi vaat ediyordu dedim kendi kendime. Döndüm ve anime ile ilgili genel bir araştırma yaptım. Sonuç mu? Zaten biliyorsunuz. yedi numara Days with My Stepsister. Bölüm üç Anime beni neden şaşırttı? Evet, animenin daha ilk üç bölümü bitmişken beni bu videoya yapmaya iten şey gerçekten animenin bir şeyleri yapmaya çabalıyor oluşu. İnsanı insan yapan sorunlar, toplumsal sorunlar, başkalarının bizler hakkında neler düşündüğü, iki insanı birbirinin desteklemesi, bir birey olarak kendi ayakları üzerine durmaya çabalama isteği gibi gerçekten bize yakın duyguların ve olayların işlenmeye çalışıldığı bir anime. Yani Domestic Girlfriend'deki gibi hiç değil. Özellikle ikinci bölümde yemekte konuştukları bir sahne var. Ya bu animede bu sahne ne arıyor diye sorguladım. Çünkü ben bile bu kadar derin konuşabileceklerini tahmin etmemiştim. Heh, en nihayetinde yavaş olgunlaşan bir aşk hikayesine dönecektir. Ama beni ilk üç bölümün sonunda oldukça şaşırttı. Tabi burada bu eseri yaratan kişinin de benim gibi düşündüğünü biliyorum. Çünkü yazar Ghost Mikawa'nın şöyle bir açıklamasını buldum. Kısaca özetleyeyim size. Fazla aşklı meşkli şeylerin gerçekçi olmadığını ve bu hikayenin gerçek hayattaki ilişki sorunları ile yüzleşen iki insanın hikayesi olmasını ve bundan dolayı hikayeyi sahte gösterilebilecek ögelerden uzak tutmayı istiyorum.
Bu eser fanservice içerikli bir eser olmaktan uzak duracak bir eser olacak. Daha çok hikayenin akışına kapılacağınız ve fan service'ten uzak bir hikaye deneyimi sunmak istiyorum diyor yazar. Ve bu sözlerle de benim beklediğim ve hissettiğim bu anime düz aşklı meşli animelerden olmayacak. Gerçek olacak gibi durmakta. Tabi bu animenin eksileri yok mu? Elbette var. Mesela hiç beğenmediğim bir şey olarak ana kız karakter Saki'nin çok donuk ve mimiksiz bir ifadesi olması. Gerçekten rahatsız edici düzeyde bir donukluğu var. Onun dışında hikayenin daha yavaş ve karakterlerin daha iyi işlenerek gitmesini tercih ederdim. Fakat bir anime olması ve belli bölümlerle sınırlandırılmış olması bunu engelliyor. Ama onun dışında da bence ortalama üstü, seyir keyfi sunan güzel bir iş olmuş. En azından benden geçer not aldı. Bölüm dört Kapanış. Evet, iyisiyle kötüsüyle bence özverili bir iş var karşımızda. Animesi bittikten sonra mangasına ve novel'ına da ayrıyetten bakacağım. Ve bir domestic girlfriend vakası yaşatmadığı ve beklentilerimi karşıladığı için de mutluyum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.